Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümünü daha çekiyoruz. Ben en son bu Sünger Bob etkinliği geldiğinden beri hiç çekmediğimi düşünüyorum. Yani hiç videoyu almamıştım herhalde. Onun için bugün size bir video çekmek istedim. Ee, John Cena mücadelesi diye bir şey gelmiş. Bunda yengeç paraları kazanıyoruz. Ve e, şöyle göstereyim, mesela ben şu kademeye kadar geldim. Durun, nerede ya? Ha, mesela ben Knockout'ta şu an Zafer beşi oynayacağım. on beş zafer yapınca da şuradaki oyuncu simgesini alıyoruz. Ee, aynı zamanda bu mücadelede e, tüm savaşçılar maksimum seviye oluyor. Mesela e, ben şu an Colette, Piper ve Jessie'nin hiper şarjlı ya. Onun dışında mesela Tara aldım ya. Tara'yı da hiper şarjlı gösteriyor. Ama benim Tara'm on bir seviye değil mesela. dokuz seviye. İşte e, şimdi size bir şey daha göstereceğim. Ben Spike'ı aldım. Star yolundan. Onu da göstermiş oluyorum. Sonra başka ne geldi bana? Ee, ha Bibi'yi açtım. Bibi ile bayağı iyi oynuyorum bu arada arkadaşlar. Bibi'yi açtım ve Bibi'ye zombi Bibi, zombi Bibi kostümü aldım. Ama dükkana yeni şöyle bir kostüm de gelmiş. Bu kostüm de çok güzel. Ne kadar bu zombi Bibi'yi yeni almış olsam da o korsan Bibi mi artık nedir ismini bilmiyorum. Bu değil lan. Ha, lanetli korsan Bibi de bayağı güzel duruyor. O yüzden onu da alabilirim belki. Yani ne kadar daha bu kostümü yeni almış olsam da onu da çok istiyorum abi ya. Neyse. Şimdi bu mücadelede bir oynayalım bakalım. Bu mücadele bayağı bir zor. O yüzden e, en iyi oynadığım karakterlerden birini alacağım. Bibi ile de iyi oynuyorum. Onu da hiper şarjlı yapmayı düşünüyorum bu arada. Hiper şarjı bayağı güzel. Abi karşıdakilerin aşamasını gördünüz mü? Biz nasıl yenelim abi bunları? Gerçekten Brawl Stars çok adaletli. Dünyanın en adaletli kişisi olabilir Brawl Stars yani. O kadar adaletli ki bizde sadece altın aşamalı biri var, o da benim. Abi niye bir de herkes beni? Mandy ve Jessie, Mandy ve Piper. İkisi de bana bulaşıyor şu an. Ya ne vuruyorsun ana? Ana? What is the ana? Gel lan buraya. Ana satayım.
Mandy'nin şu şeyi çok güçlü arkadaşlar, ultisi. Ama o karakteri de almayı düşünüyorum. Bayağı iyi. Keşke benim de Mandy'm olsa. Neden yok? Uzaklaştırdım. Hiper şarjım dolmak üzere. Abi bunun gerçekten hiper şarjı bayağı iyi ama ya. Ultisi var. Ulti atabilir her an. Her an birimize ulti gelebilir arkadaşlar. Aha! Kaçtım lan. Ultiden kaçtım anasını. Çok mutluyum şu an.
Hey, show some respect. Hey, show some respect.
Kaçtım, okey. Nasıl ya? Abi adam yetmiş dört canla kazandı. Çıldırıyorum şu an var ya. Bu haritanın ortalarına neden diken yapar ki bir insan? Neden yani? Neden? Ne amaçla oraya diken koyarsın? Çok saçma. Neyse, evet devam ediyoruz. Sinirlenmek yok. Relax abi, relax. Bu kostümün efektlerini beğendiğim için aldım ama şeyi değerdi abi. Ee, benim ben bu kostümü mücevherlerle aldım bu arada. Gerçekten e, iki bin beş yüz mücevherlik kostümlere göre en iyisi buydu. Yani bir bakın arkadaşlar, şu Bibi'nin iki bin beş yüz mücevherlik kostümlerini, yani gerçekten en iyisi buydu o kostümlerden. Ben de mücevherle aldığım için bayağı iyi oldu bana. I'm a cool cat. <laughs> Atma onu. Atma bak, falsolu falsolu atıyorsun zaten, sinir oluyorum. Boşuna hiper şarjını açmasaydın abi. Evet, kazandık. Sonunda bir kazanma daha elde ettik. Vallahi şu an çok mutluyum yani. Bakalım. Son bir zafer kaldı. Ondan sonra sıcak bölgeye geçeceğiz. Ama ben birazcık da farklı oyunlar oynamak istiyorum. Ne oynasak mesela? Normal knockout oynayalım bir de. Umarım bu knockout'ta da o dikenler yoktur. Eğer varsa gerçekten yani boşuna tıklamışım diyeceğim.
Mister Bat wants to play.
Yes, farklı harita. Bunu bekliyordum ben de.
I'm a cool cat.
I'm a cool cat.
Watch it, nerd!
Kaçamadım abi. Öyle bir attı ki. Abi neden bana atıyor herkes? Arkadaşlar Bibi o kadar güçlü değil. Siz o kadar güçlü sansanız da. Yani herhalde Bibi güçlü diye atıyorlar da. Hadi Mon Mon diyalay abicim. Dynamike'larından iyi oynananlara Mon Mon diyalay diyorum arkadaşlar ben. Dynamike Song. <laughs> O gönderdim onu. Atma abisi, atma abisi, atma. Abisi atma, atma onu abi, at. Atma onu, atma. Atma onu vallahi. Vallahi ölürüm, atma. Abi neden onlardan hiçbiri ölmüyordu, hep bizden ölüyor anlamıyorum ki. Gel abisi, gel gel.
You made a big mistake.
Hayır at onu, atma. Onu atma. Gerçekten ben ölürsem bu oyun biter, o yüzden ölmeyeceğim. Tam o öldü. Kim kaldı abi? O mu kaldı abi? Teke tek hem de abi, yeter abi, git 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 abisi. Git abisi. Abi git abi git. <laughs> Köşede sıkıştım ama. Gerçekten kazanamayacaksam niye oynadım yani? Çok saçma. Neyse. Devam ediyoruz. Sinirlenmek yok. Relax. Her şey tamamen relax abi. Bununla uzun zamandır oynamıyorum. Bir de bununla oynayayım bakayım. Bununla bu maçta kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü ıı, yakın dövüş bir karakter değil.
This is so cool! I still love you.
Nasıl öldüm lan ben? O Leon'un o kadar güçlü olması imkansız bu arada.
Aferin bebeği. Var ya, B'den bunu beklemiyordum. Gerçekten B de güçlü karakter ha. Arada sırada onunla da oynayayım. Tabi oynamayı becerebilirsem.
I still love
Ya bu Leon nasıl bu kadar güçlü abi? Leon'un üstüne atlamışım resmen. Resmen beni öldür demişim yani. Bir şey diyeceğim. Leon bu kadar güçlü olamaz, haksızlık. Gerçekten bu kadar güçlü olamaz, haksızlık abi. Abi bir, bir helal olsun var ya sana şu an. Abi bir şu an acayip güçlü. Yani şu an şaşkınlıklar içerisindeyim. Bir insan biriyle bu kadar iyi oynayamaz abi. Neredeyse ölüyordu bir de. Bayağı iyi oynadı ya. Ben de bir iyi oynar mıyım ki acaba? Kesin hiç iyi oynayamam ama bir denesem mi? on sekizinci günün parasını alalım. Kostümlerden yeni bir şey gelmiş. Günlük hediye ücret, ücretsiz. Ücretsiz ne be? <laughs> Ücretsiz. Devam edelim kostümlerden. Bakın şu da Zalim Bibi de iki bin taşlık bir kostüm ama efektleri falan. Yani ıı, Spike'ın şey kostümü gibi. Anladınız siz. Neyse. Sakin kalıyoruz. Şu Bibi'ye e, şey alacağım. Şu kostümü almayı düşünüyorum bu videoda. E, bu videoda alamazsam shorts olarak atarım arkadaşlar. Gerçekten yani çok istiyorum o kostümü abi. Bayağı iyi ya. Şimdi Knockout'a başka ne gider? Piper'ımızı alalım yine. Piper mainler. Knockout'ta Piper alır arkadaşlar. Bir tane Piper main olmak bunu gerektirir diye bir, bir shorts atmıştım ya. O shorts'ta gerçekten bayağı iyi oynamıştım o maç ya. O kadar iyi oynamıştım ki. Şey düşünün şimdi. E, iki kişi kaldınız knockout'ta. <laughs> Evet, Piper'la gerçekten Spike'ın şey kostümü gibi oynadığım buradan belli arkadaşlar. Bizim takım niye bu kadar şey oynuyor? Şey artık anlıyorsunuz. Telif yemek istemiyorum. Hatta direkt söyleyeceğim. Neden bok gibi oynuyoruz arkadaşlar? Neden bok?
Ya şu Mortis, Mortis ve Piper mısınız dese gerçekten Piper de, ay Mortis derim. Çünkü Mortis yakın dövüş olduğu için Piper'ı eziyor abi. Şaka mı? Şaka mı şu an? Ben neden bunda oynuyorum ki? Şunu da oynasam ya, neyse. Devam ediyoruz. Bu sefer güzel oynayacağım. Lilim. Lilim. Güzel Lilim benim. Ee, artık odamda bile resimlerim var. Lily ile iyi oynuyorum ama main'im değil arkadaşlar. Keşke Lily'ye hiperşarj gelse ya. Lily'ye hiperşarj gelse belki e, main'im Lily olurdu. Gerçekten Lily ile bayağı iyi oynuyorum. Umarım bunu dedikten sonra Lily ile e, bayağı kötü oynamam. Umarım. <laughs> Yoksa zor olurum. Ya bak bu, bu haritadan nefret ediyorum abi. Neden bu harita? Oha. Lily'ye dikenler çok az işliyor. Şöyle bir gölge alemine gidelim. Lan onu burada sanmıştım abi. Ölme. Öl, ölme. Laf dinleyen mi var kardeşim? Ölüyorlar işte. Tamam, şunu atalım. Bir de şunu atalım. Şimdi bu maç bizde arkadaşlar. Ben size diyeyim. Şu da olsun, bir de şunu atacağım. Ondan sonra bu maç bizde. Bakın okudum. Tüm her şeyi anladım, görüyorsunuz değil mi? Gölge alemine basmıyor. Ölürsem gerçekten ölürüm yani. Sonuncu abi gölge alemim bu. Gerçekten yeter. Yes! Abi şu an bu maçı kurtaran benim ama tüm gölge alemim bitti. Ama yine de bu maçı kazanabildik. O yüzden mutluyum. Bir daha okuyalım şu kitabı. Bakın okuduğumuzda bu maç bizde demiştim. Oldu işte, bu maç bizde. Niye ultimi boşa veriyorsun Mo? Neden? Neden ya? Neden ultimi boşa veriyorsun? Ne kadar ne güzel ışınlanacaktım sana işte ya. Ultimi boşa verdim.
Mo bitti. Mo şu an bitti arkadaşlar. Mo'cum bak çok güzel bir faresin ama lütfen gelmene izin ver şu an. Yes. Abi sonunda bir maç kazanabildik. Aldık yengeç paramızı da. Arkadaşlar ben bir maç daha yapacağım. Yani bir maç daha kazanacağım. Ondan sonra geleceğim. Ee, hat, şey kostümünü aldıktan sonra kapatacağım videoyu. O yüzden birazcık şu anda e, videoyu durduracağım. Haberiniz olsun. Birazcık kasıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şu anda e, lanetli korsan Bibi'yi alacak e, yengeç param var. Ama ben e, ne kadar onun için kaç saattir oynuyor olsam da e, hatta yanında efsane star da geliyormuş ama ben yine de hatta indirimli olmasına rağmen yine de farklı bir kostüme biriktirmeye karar verdim. Ama acaba bunu alsam mı ya? Bir dakika kardeşime sorayım. Arkadaşlar kardeşime sordum ve dedi ki yanında efsane starsa, star varsa al dedi. Bir de indirimli falan bence bayağı iyi bir kostüm. Ne kadar ben bu zombi bir daha yeni almış olsam da bu ondan daha iyi bir kostüm arkadaşlar. O yüzden alıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bastım. Bastım şu an arkadaşlar. Geliyor. Geliyor abi. Abi çok iyi abi. Abi şu efektlere bak abi çok iyi. Şimdi seç diyelim. Efsane Star'a da kardeşim bassın. Bas.
Tam iyiye dokunacağım. İyi şanslı çıktı, fake çıktı.
Oha Fang geldi. Fang geldi abi. Fang geldi abi.
Oha.
Abi yuh.
Fake çıktı.
Yuh abi yuh kardeşim şansın var ya çok şanslısın.
Oğlum keşke bana gelseydi bu efsanevi star.
Oğlum var ya ben kaç tane efsanevi açtım. on bin kupayken de efsanevi açtım. Yıldız gücü falan çıktı. Kardeşim açtı ya. Karakter çıktı abi, hem de gizemli karakter çıktı. Yuh yani. Abi şu an gerçekten iyi ki almışım diyorum. Çünkü ben böyle şeylerde her zaman şeyi düşünüyorum. Ya efsanevi stardan karakter çıkarsa. Yani düşünsenize dört bin yengeç parasına ben şu an bir karakter bir de kostüm aldım. Bayağı iyi yani.
Oğlum dört bin yengeç parasına karakter artı kostüm.
Abi çok iyi ya. Şu an bayağı mutluyum. Hemen bakalım Fang'e.
Fang abi, Fang abi. Abi çok iyi abi. Bunun kostümlerine bakalım, belki buna da alırım. Bunun en iyi kostümü sence hangisi? Bence de bu abi ya. Ben de bunu çok istiyorum. Eğer alırsam kesinlikle bunu alırım arkadaşlar. Bir de şunu da almaya çalışabilirim ama bu bayağı iki yüz elmas, bunu almam imkansız yani.
Yani.
Neyse arkadaşlar, bayağı iyi. Hemen yükseltelim. Şu an acayip şekilde mutluyum. Kardeşim çok şanslısın.
Abla bütün efsanevi starları bana açtıracaksın mı bundan sonra?
Hepsini sana değil. Arada sırada. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen Bibi'nin kostümüne de şöyle bir bakalım. Ondan sonra şöyle seçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Tekrardan abone olursanız, like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. İkinci deyişim bu. Ee, gerçekten videolarımıza çok emek veriyoruz. Bir dahaki videoda Korsan Bibi'yi ve Fang'i deneyeceğim. Ee, o yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ee, şimdilik görüşürüz. Bay bay. Hatta olmadı, tekrar söylüyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.